iPhone verdi. Benim oğlan kullanmıyor.
Güller yok.
Videoları atıyorum. Yan.
Zaten çekmiyor zaten.
Zaten çekmiyor. Öyle geldiğin sıkıntı olur mu?
Şu kenardaki yuvarlak var ya abi. Bak yuvarlağa basıyorum.
Gönder çıktı.
Gönder çıktı. Göndere basıyorum.
Birinde Alper olmuş, birinde Alperen olmuş.
Alper mi Alperen mi?
Alperen.
Ben Alperen yazdım.
Haberin içinde Alperen.
Tuz var.
Toplantısı vardı cemiyette.
Kaç tane kaybettim merak ettim.
Ondan sonra bir gün bu üzüm haberi var. Başkan orada çalışanlara pilav milav ikram. Tamam. O ben de internete geçen. Ben atıyorum. O da maaş almaya başladı.
Alabilir miyim onu?
Gazete zaten kendi zor. Aynen. Abi dedim maşallah. Ama ödüm oranı %30. Hadi yapayım.
Yeşillikler de kendimizin, her şey kendimizin.
Abi
Hemen burayı söyleyeyim.
Musluğu bir
Başka doğrayacağım var mı anne?
Yok yok.
Dökünce tabağa getir.
Kepçe vardı, kepçeyle başlayalım. Şeyle. Kesin güç.
Abi gelmedi mi?
Şu soğanları da versene.
İşimiz.
Bak. Ekle edin de. Öte de şey.
Çağla salatası bildiğimiz, ben doğdu doğalı biliyorum tabii, annemden öğrendim. Annem anneannesinden. Atalarımızdan geliyor. Geleneksel bir yemeğimiz. Misafirlerimize hazırlıyoruz. Yeşilliğimiz oluyor. Marulumuz, maydanozumuz, yeşil soğanımız. Onları da kendimiz yetiştiririz. Doğruyoruz, kıyıyoruz içine. Bediren katıyoruz. Biz buruş diyoruz ama siz bediren diyorsunuz herhalde bazı yörelerde. Onu da koyuyoruz. Ayrı bir lezzet veriyor. Yumurta haşlarız. Onu çatalla ezer, onu koyarız. Yağını, ekşisini, nar ekşisini. Tuz karıştırırız. Çağlamızı da havanda döveriz. Onu da koyarız içine. Tuz atarız kararmaması için. Onu da koyar, karıştırır, servis yaparız. Başka yemeğe gerek yok. <laughs> Sevgimizi katıyoruz içine. Her şeyi kendimiz yetiştirmemiz herhalde daha lezzetli oluyor. Hasat döneminde tabii daha lezzetli oluyor. Ama daha hasat dönemindeyken robottan çevirip, poşetleyip, şoklayıp dolaba koyuyoruz. Daha sonra çıkartıyoruz. İstediğimiz zaman yiyebiliyoruz.
Bu yıllardır geleneksel bu. Eskiden yapılı. Çoktan. Dededen, ebeden hani bilinmiyor. Meşhurdur buranın. Meşhur şeysi bu. Zahmetsiz yemek yok. Zahmet olacak da yiyeceksin, emek çekeceksin. Sevgini katacaksın içine. Her şeyini katacaksın. <laughs>
Kim istiyor da? Şimdi patlatacak biri var.
Biz her sene bahar geldiğinde bunu hazırlayıp yiyoruz. Tabii şimdi günümüzde şöyle bir güzellik de var. Biz bunu hazırlıyoruz. Dövdükten sonra birer kaselik şekilde dondurucuya koyuyoruz. Şu anda yani tekrar bir yıl sonra mevsimi çıkıncaya kadar gayet dondurucuda rahat bir şekilde muhafaza ediliyor. İstediğimiz zaman da hazırlayıp yiyoruz. Yemek önceleri yeriz biz bunu. Güzel bir damak tadıdır. Bu damak tadını uzun yıllar biz muhafaza ediyoruz. Bizden sonraki nesil de devam etmesini istiyoruz. Biz bunu Buldan biliyor ama bizim esas amacımız bunu Türkiye bilsin istiyoruz.